Ananı sikeyim, benim arabaya ne oldu lan?
Kanka dur bismillah ya.
Bu ne oğlum? Ananı sikeyim.
Beyler dikkat dikkat yavaş
Sen piçsin, sen piçsin.
Beyler burayı yavaş. Hadi seni bırak.
Saldın. Adam.
Helal saldım.
Arkadan biri geliyor, hangisi geliyor acaba?
ya, Oo! Oh ben altı dört çekiyorum ya.
Hakan.
Sana?
Adam değilsin.
Oğlum ben iki kere şöyle döneme çıkarsam üç tane koymuşlar. Ne
O kimdi o?
Bu ne?
Map'te
kim geliyorsa beklesin.
Köprüde tırlar var, beklesin.
Köprüde kim geliyorsa beklesin.
Ya gö götümdeki kim?
Ben değilim.
Doğu sola al, sağ bende.
Böyle nasıl
<laughs> Aşağı atladı lavuk direkt.
Koşmam lazım.
Geçireyim seni.
Herif uzaya çıktı.
Kulede düştü amına.
Oğlum ne oluyor lan? Sikerim böyle tar.
Bu arada. Kabul kabul. Ben bekleyeceğim.
ya, Oğlum ne oluyor?
Direksiyonu çevirdi diye. Tamam, kalanlar kabul mü?
Kabul beyler. Bizi vuramazlar. Beni anlayamazlar. Aa! Duvar vardı. Duvar vardı. Sürüsüne koyduk kafada.
ah.
Ananı sikeyim.
Ya,
adam bana takılıp aşağı düştü.
Sana, sana takıldım amına.
Adam aşağı düştü ya.
Lan sen ne oldu?
Herif benim cesetle kucaklaştı.
Ah. Ah. Ah.
Ah!
Oğlum lan.
Kanıyor.
Ah! Ah!
Ne yapıyor lan o?
Ya oğlum Ne oluyor?
ya.
Ben...
Lan bana vurma!
Hayır.
Aa!
Ben de uç.
<laughs>
Rüzgarından bir kaç kaçabilirsem.
Vuran kimse amına koyayım.
Umarım ben abi.
Lan ne oluyor oğlum?
Ananı. Oğlum ortaya.
Veli Bey hızını ver Veli Bey.
Ya Nasu. Şaka gibisin ya gerçekten. Oğlum defol git, mal mısın ya? Oğlum sen gerizekalı mısın? Bitirsene şunu.
Onlar kaldı lan.
Ya
Ya benim takım arkadaşıma bak.
Ya yürü git ya. Ondan niye öyle oldu birader?
Kucak. Kucakta Ahmet kucak.
Kulağım vardı amına koyayım. Kulağım.
Salak herif ya.
Ben bu takım arkadaşının da.
Senin sıkıntıların var, amına korum şimdi seninle. Amına koyayım.
Lan dışarı.
Abi içeri gir ne olur mavi.
Ya, ya.
Ya ben nasıl patladım?
Hayır.
Ya Utku.
Lan orası.
Ya abi ne? Abi.
Bana ya.
Oğlum yeter lan.
Aynen öyle lan.
Hadi la görüşürüz.
Ya Ay. Tweet'te şey diyor hemen.
Araba çok ağır abi.
Ahmet. Şey yaparken telefona bildirim geldi aşağı.
Çok çok güzel oyun.
Aa, yetişemedim ya.
Ahmet tebrik ediyorum.
Abi.
Bitirdim.
Geçti.
Bitirdim.
Amına.
Ya Ahmet! Ahmet!
Kanka bitirtme lütfen kanka. Ya işte. Adamsın Ahmet.
Abi bak kelleni alırım ha.
Başla başla.
Geçti mi? Doğukan geçti.
Amına.
Ne oldu? Beyler iki ve bir atıyorum.
Allah araba bana geldi. Ya oğlum. Yine olan bana oldu ya.
Beyler sen- Vur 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 vur.
Amına koy. Al onu. Al helal helal.
Hayır ya hayır sizi değil.
Kaç lan?
Yaşadım, yaşadım. Gelme, gelme. Şerefsiz.
Solda kaldı.
Aa Nasujani yapma. Bak Nasujani ya. Ya amına kodum tırım. Amına soktum.
Ne oluyor?
<laughs> Çarpmayın diye tepki de vermedim.
Ya işte Allah büyük, Allah büyük. Aynı pozisyonda kaldın.
Ya nasıl?
Ne var kardeş?
Kafamız çamaşır makinesine sıkıştı.
Sen büyük bir
Denize. Şaka lan şaka.
Ne oluyor?